Neredeyim? Florida'da elma ağacının altındaymışız dermişim ya da kayısı ağacının. Tabii ki değil. Ve şu görmüş olduğunuz ağaç, Onur anlatsın ne ağacı olduğunu.
Banyan Tree, banyan ağacı Florida gibi tropikal iklimlerde yetişiyor.
Ve dokusuna bakar mısınız ya? Sanki böyle yılanlar sarmış ağacı komple. Meyve vermesini engellemiş. Demiş ki sen bana aitsin. Bence bu benim burcumla biraz özdeşiyor değil mi Onur? <laughs> Akrep burcuyum ama gel bakalım Onur. Şimdi benim burcumun özelliği derken şöyle kastedeyim. Akrep burcuyumdur. Bağlıyımdır. Sevdiğime çok güzel bağlanırım. Sımsıkı sararım. İşte bak bu ağaç da böyle. Sevdiğine sarılmış, sarılmış, dolamış, dolamış. <laughs> Boğmuş diyormuş. <laughs> Evet, görmüş olduğunuz gibi dallarının her bir dalını sara sara kuşatmış. Değil mi Mars?
Bir güzelliği de bu ağacın en büyük özelliği sonsuz sürdürülebilirlik. Bu ağaç dalları havadan böyle yere, toprağa kök salıyor. O yüzden de bu böyle sonsuza kadar büyüyüp gidiyormuş bu ağaç. Yani dalları yere kök salıyor. Başka ağaçlarda olmayan bir özellik.
Yani ağacın arasından yılan çıkma ihtimali de çok yüksek yani. Poz vereyim derken <laughs> güme gitmeyelim. <laughs> Evet, çok güzel. Egzantrik. Harry Potter'dan film sahnesinden çıkmış gibi.
Bizim incir ağacının familyasından geliyor ama çok benzemiyor ama incir ağacı familyasından. Özellikleri Hindistan'da da yetişiyormuş bu ağaç. Genelde tropikal iklimlerde yetişiyor. O yüzden de Florida'da var. En büyük özelliği ise bu çıkan,
Çok dokulu olması bence.
evet, sonsuzluk, sürdürülebilir sonsuzluk sağlıyormuş kendi kendine. Çünkü bu aşağıya gördüğünüz şeyler onun dalları. Dallar havadan aşağıya iniyor ve kök oluyor. Yani diğer ağaçlarda olmayan bir özellik. O yüzden de Elif şöyle yakından gösteriyor. Aslında şifa kaynağıymış da tıpta da kullanılıyor. Bunun ağaçın yaprakları, dalları çeşitli tıpta kullanılan da bir şeymiş.
Yani Belki şifalanırız değil mi? Tiroid'e iyi geliyor demiştin sanki onu.
Yok, tiroidi ben <laughs> sana şey olsun diye söyledim.
Ya beni mi kandırdın sen? Beni boş boşuna mı getirdin?
Hani getirelim buraya diye söyledim.
Ay ben de dedim ki tiroid'e iyi geliyorsa dedim hemen yiyeyim.
Yok, birçok şeye faydası varmış. Tiroid için demiyorum bunu da.
<laughs> Dallarından belki.
Doğadaki her şeyin her şeye faydası vardır. Şu ağacın büyüklüğüne şimdi birazcık şöyle yukarıları da çekeyim de ne kadar devasa bunu anlayın diye söylüyorum.
Yalnız öyle bir görüntüsü var ki devasa ama yani sanki yılanlar sarmış her tarafı. Eminim ki arada vardır yılanlar da, korkuyorum o yüzden de şöyle bakarken böyle bir sallanırmış gelirmiş bana.
Ki vardır. Bu büyüklüğü sebebiyle hayvanlar için de şeymiş. Gerçekten yuvaymış.
Evet.
En büyüğü Hindistan'daymış bu ağacın, banyan ağacının en büyüğü. Böyle kökleriyle beraber 19.000 metrekarelik bir alanı kaplıyormuş. Yani bundan herhalde 100-200 tane böyle kökleri çıkmıştır ki 19 metrekare çok büyük bir şey. İşte bu ağacın da böyle 4-5 yerde, şurada da var mesela kökleri toprağa, daldan toprağa gidiyor. Bu ana gövdesi böyle çeşit çeşit yerlere yıllarca bu büyüyerek köklerini salıyor. Tropikal bir yerde yetişiyor dediğim gibi. Bir de şu içinden çok güzel değil mi Elif? Manzara olarak.
Güzel. Yani burada fotoğraf çekmek istiyorsanız, hani böyle değişik böyle atmosfer arıyorsanız, ortam arıyorsanız görmüş olduğunuz gibi çok güzel dokularına sahip olduğundan dolayı dalların kendi efektleri, kendi şeyleri var. Çok güzel. Bak şuradaki şu ana yere baksana bir Onur.
Buradan bir de yukarıya da çektireyim.
Sanki böyle yukarıya doğru çıkartılmış.
Ya buradan her an bir şey cart önüme çıkar mı? Çıkar. Normal.
Aynen.
Doğadaysak bunlara da katlanacağız.
Bak oradan da gel önden bak. Baksana.
Allah'ım sen neler yaratıyorsun böyle ya.
Yani çok güzel.
Bizim Türkiye'de de çınar ağaçları var biliyorsun, büyük. Hatta bizim sahilde de vardı çok kocaman, böyle anca 10-15 kişi ellerini birleştirse.
Bizim Malatya'da da kayısı ağacımız böyle sayılır.
Evet, yakın.
<laughs> Evet, evet, çok güzel.
Kayısı ağacına çok benziyor. <laughs> Büyük çınar ağaçlarımız var ama bu benim gördüğüm, herhalde hayatımda gördüğüm en büyük ağaç.
Evet, devasa. Harry Potter'ın filminden çıkmış gibi.
Evet evet. Gerçekten ilk gördüğümüzde bir film sahnesindeyiz gibi hissettik.
Evet, evet.
Şimdi videodan bu nasıl yansıyor bilmiyorum da. Işıktan vesaire de.
Gayet bence güzel yansıyordu. Çünkü gerçekten de mükemmel. Hadi bakalım.
Orada da bir tane hem Mars var.
Bak Mars'cığımı da orada.
Mars. Mars da doğada. Allah'ım Allah'ım yerim olan seni. Mars.